Sulayacaksın, biraz da sebze toplayacaksın, sabaha perşembe şehre götüreceksin. O zaman minibüs var, araba var.
Kireler topluyor be.
Ulan bir vardım,
He, şeftaliye bak.
Osman'ın yerine, benim yere akak başlarında örtü, bir mi erkek var, yağmaya gidiyorlar. Ellerinde birer kese.
İyi. İyi topluyor da pazara işte.
Hemen eşekten iniverdim, bir kraşyan var, iyi bir eşek. Eşekten iniverdim, eşeğe derteyiverdim. Toplanın şuraya. Şimdiki kuyunun olduğu yere bir sıralı saf yaptım şöyle. Hepsini. Eşeklerin sırtlarında hepecek kavun sarılıymış.
Allah Allah.
Osman'ın tarlasının kıyısındaki yola hepecek yatmışlar eşekler.
Hı hı.
Eşekler yorulmuş aşağıdan gelirken.
Ovadan geliyor eşekler.
Bunları ovadan gelirler iken.
Hmm.
Tuh. Herifin eline keseyi aldım. İçinde biber var, domates var, patlıcan var. Sebze ne varsa.
Var da var.
Kafalarına bir gelip bir geri gidiyorum. Bir gelip bir geri gidiyorum. Ağacağızım bittik biz diyorlar. Biz bir daha bu yoldan falan geçmeyeceğiz diyorlar.
<laughs>
Nasıl oldular? Büyürleri, göller hep domates oldu. Örtüler simsiyah şu şurup oldu.
Onlar nereliymiş onlar? Nereli?
Şu taraftan bir yerden ya.
Ha Allah kurdularlıdır ya.
Ne kurdularlısı ya, başka yerden.
Aksek'in.
Neyse kurtarıverdim. Ben şeye bakıyorum. Tahribata bakıyorum. Ne kadar olmuş da bize bir şey kalmamış hiç. Netice suladım. Eşeğe bindim. Rahmetli Abdurrahman Dağ ile ailesi orada kalırlardı bağda. Tam üzüm zamanı. Hani bir dedim üzüm yolanda öyle giderdim köye.
Hmm.
Şimdi kabristandan eğildim. Oradan çıkıştılar. Onların önüne geçmişler. Ne sizin bu vaziyetiniz?
<laughs>
Onlar demişler ki şurada bir delidek geldi bizi bu hale soktu. Bu deli neye deli? Kim? Bizim köylü değil demiş o. Deli, nasıl deliymiş o? Ha biz bilmez dediler.
Açıldı.
Şu adam bir yerlerde orada.
Ben oraya vardım.
He.
Onlar da öyle o dar yerden gidiyorlar yukarı doğru. Ama bağırıp çağırıp ortalığı kaldırıyor.
He. Allah Allah.
Böyle. Ben marika beraber gülüşmeye başladılar. Rahmetler veriyor ters şuralarından.
Ya.
Şöyle akar. Ya ne oldu? Bir deli dediler sana bunlar. Sen mi yaptın bunları? Ben yaptım daha. Neden? Tarla dedim bir şey koymamışlar dedim, olmadık. Ne şey kalmıştı domates, ne biber, ne patlıcan, ne bir şey. Bunları dedim kafalarından dövdüm dedim. Adamları dedim pek mehmet etmiş. <laughs> Haşimam rahmetli de. Böyle bir şey oldu da.